Sevgili izleyenler, malum maalesef aslında deprem Türkiye'nin bir gerçeği ve olası depreme hazırlık planları kapsamında da işte bu çerçevede Afet ve Acil Durum Adana İl Müdürlüğü tarafından bir tatbikat gerçekleştiriyor şu dakikalarda. Biz de Adana'ya çevireceğiz kameralarımızı. O tatbikatı arkadaşımız Ramazan Düzgün e, takip ediyor. Nedir ayrıntılar Ramazan? Söz sende.
Ahmet Görmez, bildiğimiz gibi depreme hazırlıkla ilgili çalışmaları aslında deprem öncesi e, hazırlık, risk analizi, arama kurtarma çalışmaları ve kriz yönetimi şeklinde başlıklandırmak mümkün kabaca. Ancak en önemli kısımlarından biri arama kurtarma çalışmaları olarak dikkat çekiyor ki işte Adana'da bu konuda oldukça önemli bir tatbikata ev sahipliği yapıyor. Şu anda kameraman arkadaşım Fatih Şen'in ekrana getirdiği tatbikat Afet ve Acil Durum Adana İl Müdürlüğü tarafından gerçekleştiriliyor ve çok senaryolu bir çalışma olarak dikkat çekiyor. Onlardan şu anda ekranlarınıza gelense hassas çalışma, temiz çalışma adı verilen ve bir beton e, tabakasının altında kalan yaralıya, afetzedeye, depremzedeye ulaşmayla alakalı bir çalışma. Şu anda depremzede gördüğünüz beton bloğun hemen altında mahsur kalmış durumda tatbikat senaryosuna göre ve işte AFAD görevlileri, arama kurtarma ekipleri şu anda o yaralıya ulaşmak için beton bloğu kestiler ve birazdan o beton bloğu kaldırıldıktan sonra yaralıya ulaşılacak ve tahliye edilecek. Buradaki çalışmaları geniş kapsamlı olduğunu söylemiştik. İşte e, bu çalışmalar aslında gerçeğe en uygun şekilde e, hayata geçirilmesi için tüm detaylar düşünüldü. Çevik kuvvet polis ekipleri, yaralı yakınları, depremzede yakınları da yine bu senaryoyu dahil edildiler ki aslında çalışanların, arama kurtarma ekiplerinin en iyi şekilde motive olabilmesi için, tatbikatı ciddiye alabilmesi için bütün detaylar düşünülmüş durumda. yirmi altı çalışma grubundan iki yüz kişi, aralarında S T K gönüllülerin de bulunduğu iki yüz kişilik bir ekip arama kurtarma çalışmalarında tatbikatına şu anda katılmaya devam ediyor. Şu anda izlediğiniz çalışma temiz çalışma olarak adlandırılmıştı. Bir diğer çalışma daha e, detaylı, meşakkatli bir yol gerektiren kirli çalışma adı verilen bir e, metot. Onda ise e, ekipler depremzedeye mümkün mertebe kısa sürede ulaşmak için ellerinden gelen bütün gayreti sarf etmek durumunda kalıyorlar. Tabii bu çalışmaların yapılması oldukça önemli. E, depremzedelere ulaşmak, deprem sonrasında yaşanacak yıkımların ardından mümkün olduğu kadar insanı sağ olarak, yaralı da olsa sağ olarak enkazdan kurtarmak adına yapılan önemli bir tatbikat olarak dikkat çekiyor. Tabii e, ekiplerin performansını koruması, motivasyonunu koruması açısından da bu çalışmada oldukça önemli. Adana'daki tatbikattan şu anda aktaracaklarımız bu kadar. Ekiplerin çalışmaları ilerleyen dakikalarda da sürmeye devam edecek.